Şu anda Sayın Cumhurbaşkanımız sadece mezardan sağ adam çıkaramaz. Bak ölü de çıkar evelallah. Kudreti o kadar fazladır. Herhangi bir şeyi yapamamak hususunda hiçbir mazereti yoktur. Her şeyi yapabilir. 23 yıldır iktidar. Yolun 2002'deki başında size şöyle dedi. 100. yılında Cumhuriyet'in 25 bin dolar milli gelir, 2 trilyon dolar gayri safi milli hasıla, borcu yok bir ülke, işsizlik kalmamış bir ülke. Emekli olunca bir ev bir araba alırdı insanlar. Şimdi koltuk takımı alınmaz. 2010'da şimdi scooter aldığımız paraya polo alıyorduk değil mi? Size huzurunuza gelip özür dileyecekleri yerde ne diyorlar? Tasarruf etmeniz lazım. Milletin tasarruf edecek parası kalmamış, lafa bak lafa. İmdada Diyanet İşleri Başkanımız yetişiyor. Onlar da diyorlar ki Allah bu ara sizi biraz fakirlikle imtihan ediyor, sabredenlere müjde. Bu kurban olduğum Allah sizi niye fakirlikle imtihan etmiyor? Zenginlik Cumhurbaşkanımızdan, fakirlik Rabbimizin imtihanı. Efendim porsiyonları biraz küçülteceksiniz. Yaşam koçuna döndüler. Yani fakirlik gelince soframızı bereketlendirmek zorunda olanlar bunu başaramayınca yaşam koçuna döndüler. Kalorifer peteklerinizin ayarını kısacaksınız. İyi hükümete bakın, Bismillahirrahmanirrahim. Türk tarihinin gördüğü en kudretli hükümetin 23 yıllık finalinin karnesine bakın. Petekleri kısın, porsiyonu küçültün. Bak laflara bak laflara. Mevsimli mevsimsiz sebze yemeyin. Çoluğunuzu çocuğunuzu evlendirirken israfa girmeyin. Bütün bunları yaparken de fakirliğinize üzülmeyin. Çünkü Allah fakirlere cennette mükafat verecek. Bak bak laflara. Laflara bak.